Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. KPSS'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Arkadaşlar merhaba, dersimiz coğrafi konum. Dünya üzerinde herhangi bir noktanın veya bölgenin bulunduğu yere coğrafi konum deniyor. Coğrafi konum mutlak yani matematik ve göreceli yani özel konum olmak üzere de ikiye ayrılıyor. Şimdi mutlak konum dünya üzerindeki bir noktanın başlangıç paraleli olan ekvatora ve başlangıç meridyeni olan Greenwich'e göre olan yerine biz mutlak konum diyoruz. Mutlak konumu anlamak, yorumlayabilmek için paralel ve meridyenlerin özelliklerini de bilmemiz gerekiyor. Ve öncelikle ben size paralel ve meridyenlerin özelliklerine geçmeden önce ekvatorun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, dünyanın en kuzey uç noktası kuzey kutup noktası, en güney uç noktası ise güney kutup noktasıdır. Dünyayı kuzey ve güney olmak üzere iki eşit kısma ayıran en büyük paralel dairesine de biz ekvator diyoruz. Şimdi arkadaşlar ekvatorun diğer paralellerden olan belirgin farklılıkları var, ayrıcalıkları var. Ona da ben değinmek istiyorum. Ekvator bir kere güneş ışınlarının sürekli dik ve dike yakın açıyla geldiği yer. Böyle olunca işte ekvatordaki bir cismin gölge boyu yıl boyunca daha kısa olacak. Ekvator çizgisel hızın da en fazla olduğu yer. Çizgisel hız demek dünyanın kendi ekseni etrafında dönerken saatte aldığı yol. Bu hız ekvatorda en fazla, kutuplara doğru gidildikçe de azalıyor. Ve biz dünyanın dönüşünü dünya atmosferiyle birlikte döndüğü için hissetmiyoruz. Ekvator aynı zamanda yer çekiminin de en zayıf olduğu yer. Dünyanın geoid şeklinden dolayı yer çekimi kutuplarda daha fazladır. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi artar. Şimdi bu bilgi bizim nerede işimize yarayacak? Bakın bu tarz sorular çok sık gelecektir karşınıza. Bir Türkiye haritası üzerinde işaretli yerler olacak. İşte örneğin Antalya ya da Hatay ya da Sinop ile Samsun'u işaretleyecekler. İşte Karadeniz kıyısındaki herhangi bir yer. Ve soru şöyle başlayabilir. İşte hangisine güneş ışınları yıl boyunca daha dik açı ile ulaşır? Elbette ülkemizin en güneyinde olan Hatay ya da seçeneklerde hangisi işaretli ise veya işte ekvatora yakın olan Türkiye'nin güneyindeki işaretli olan bir noktada cisimlerin gölge boyu yıl boyunca da daha kısa olacak. Bu tarz sorularla çok sık karşılaşacaksınız veya çizgisel hız daha fazla olacak arkadaşlar. Kuzeye doğru gidildikçe de Türkiye'de ekvatordan uzaklaşıldığı için yer çekimi azalır, çizgisel hız azalır, cisimlerin gölge boyu uzar, güneş ışınlarının geliş açısı daralır diyeceğiz.
Şimdi hemen ekvatorun özelliklerini yorumladıktan sonra paralellere geçelim istiyorum. Paraleller ekvatora paralel olarak çizilen, şimdi adı üzerinde birbirlerine paralel olacak, doğu batı doğrultusunda birer derece aralıklarla çizildiği varsayılan çemberlerdir paraleller. Şimdi ekvatorun kuzeyinde yer alanlara kuzey paralelleri, güneyinde yer alanlara ise güney paralelleri adı verilecek. Geometride duymuşsunuzdur, işte iki doğrunun paralel olabilmesi için aralarındaki uzaklığın her yerde eşit olması gerekiyor. Bakın işte paraleller, yani adı üzerinde aralarındaki uzaklık her yerde eşit. 111 kilometre. Tabi bu uzaklık kuş uçuşu uzaklık. Arkadaşlar gerçekte bu mesafe çok daha fazla olabilir. İşte bu durum üzerinde yer şekillerinin engebeli olması rol oynuyor. İşte örneğin Türkiye 36-42 kuzey paralelleri arasında. Şimdi o zaman Türkiye'nin en kuzeyi ile en güneyi arasında 6 tane paralel var. 6 çarpı 111 kilometreden Türkiye'nin en kuzeyi ile en güneyi arası kuş uçuşu uzaklık 666 kilometre çıkıyor. Fakat gerçekte bu mesafe çok daha fazla ve arkadaşlar Türkiye'de gerçek uzaklık ile kuş uçuşu uzaklık ikisi arasındaki farkın fazla olması Türkiye'nin yer şekillerinin engebeli olmasından kaynaklanıyor. Şimdi paralellerin aralarındaki uzaklık her yerde eşit, tamam. Fakat boyları kutuplara doğru gidildikçe kısalıyor. O zaman biz ekvator bu sıfırıncı paralel, başlangıç paraleli o zaman en uzun paralel dairesidir diyebiliriz. Ve kuzey yarımkürede 90 tane, güney yarımkürede de yine 90 tane olmak üzere toplam 180 adet paralel dairesi vardır diyeceğiz. Paralellerin ardından hemen meridyenlere geçmek istiyorum. Meridyenler iki kutup noktası arasında uzanan, paralel dairelerini dik kesen hayali yarım daireler, yarım çemberler. Şimdi başlıca meridyenlerin özellikleri ise şunlardır arkadaşlar. Başlangıç meridyeni İngiltere'deki Greenwich kasabasından geçtiği kabul edilen 0. meridyen. O da dünyayı doğu ve batı yarımküre olmak üzere iki eşit yarıya ayıracak. Biliyorsunuz Türkiye'de 26-45 doğu meridyenleri arasında yer alıyor. Yani ülkemiz bu başlangıç meridyeninin, yani Londra'nın doğusunda. Biz zaten hani Avrupalı ülkeler için batı kelimesini bu yüzden kullanıyoruz. Meridyenler iki kutup noktası arasında kuzey ve güney yönünde uzanıyor. Ardışık iki meridyen yayı arasında yine birer derecelik açı farkı var. Meridyenler arkadaşlar boyları birbirlerine eşit. Fakat aralarındaki mesafe kutuplara doğru gidildikçe daralıyor. Meridyenler en geniş aralığa ekvator üzerinde ulaşır. Yalnızca ekvator üzerinde iki meridyen arası uzaklık 111 kilometredir. Kutuplara doğru gidildikçe, ekvatordan uzaklaşıldıkça bu meridyenler arası mesafe farklılaşıyor. Yani bakın size şöyle bir örnek vereyim. Türkiye 26-45 doğu meridyenleri arasında yer alır Dedik. O zaman Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında 19 tane meridyen var. Ben bu 19 tane meridenden yararlanarak 19 çarpı 111 kilometre, yani Türkiye'nin en doğusu en batısı uzaklığı hesaplayamam. Çünkü meridyenlerin aralarındaki mesafe her yerde farklı. Kutuplara doğru gidildikçe kısalıyor. Zaman farkını buluyoruz biz meridyenlerden yararlanarak. Ardışık iki meridyen yayı arası yerel saat farkı her yerde eşit ve 4 dakika. Yani ben Türkiye'nin doğusu batısı arasında 19 meridyen yayı varsa 19 çarpı 4 dakikadan Türkiye'nin en doğusu batısı arasında 76 dakika, yani 1 saat 16 dakika yerel saat farkı vardır diyebilirim. Veya bunu şöyle başka bir şekilde de izah edebiliriz. Deriz ki arkadaşlar, Türkiye'nin en doğusunda güneş doğduktan tam 1 saat 16 dakika sonra en batısında güneş doğacak. Dünya biliyorsunuz batıdan doğuya doğru döndüğü için doğudaki noktalar güneşin karşısından daha önce geçiyor. Bu yüzden doğunun yerel saati daha ileri, doğuda güneş daha önce doğuyor dedik ve daha önce batıyor. İşte Türkiye'nin sınırları arasında doğu-batı mesafede tam 1 saat 16 dakika yerel saat farkı vardır. Bu paralel ve meridyenlerden yararlanarak arkadaşlar coğrafi koordinat sistemi oluşturulmuştur. Coğrafi koordinat sistemi bakın günlük hayatta çok kullandığımız bir sistem. İşte günümüzdeki bu cep telefonlarında yer bildiriminde, hani bu konum belirleme, konum atma olayında, araçlardaki bu navigasyon sistemlerinde, hava ve deniz ulaşımında bu hareket rotalarının yani güzergahların belirlenmesinde veya savunma sanayisinde işte örneğin füzelerin hedefinin belirlenmesinde yine koordinat sisteminden yararlanılmaktadır. Paralel ve meridyenlerin özelliklerini tamamladıktan sonra Türkiye'nin mutlak konumundan yani matematik konumundan bahsedelim. Türkiye 36 derece kuzey enlemi ve 42 derece kuzey enlemi arasında ve 26 derece doğu boylamı ve 45 derece doğu boylamı arasında yer alıyor. Yani arkadaşlar Türkiye kuzey yarımkürede bir kuzey yarımküre ülkesi, orta kuşakta yani dönencelerin dışında yer alıyor arkadaşlar. Dönence demek ne demek? Mutlaka duymuşsunuzdur. 23 derece 27 dakika enlemlerinden geçen yengeç dönencesi kuzey yarımkürede, güney yarımkürede de oğlak dönencesi bulunmakta ve bu dönenceler arasına da tropikal kuşak adı veriliyor. İşte tropikal meyve, tropikal ada, biliyorsunuz Türkiye'de yetişmeyen tarım ürünleri bunlar. Şimdi bu tropikal kuşakta bir yılda 4 mevsim belirgin değil. Her zaman yaz mevsimi yaşanıyor. Güneş ışınları da yılda 2 kez dik açıyla geliyor tropikal kuşaktaki cisimlerin gölgesi de bu yüzden yılda 2 kez sıfır olur. Dönencilere yılda bir kez, dönencelerin arasına yılda 2 kez güneş ışınları dik gelir. Dönencelerin dışına ise asla güneş ışınları dik gelmez. Şimdi Türkiye dönencelerin dışında olduğu için ülkemize güneş ışınları dik gelmez ve hiçbir zaman Türkiye'deki bir cismin gölge boyu sıfır olmaz diyeceğiz. Arkadaşlar Türkiye Orta kuşakta yer aldığı için bir yılda 4 mevsimi belirgin olarak yaşıyor. İşte bu mevsimlerin belirgin olması Türkiye'nin matematik konumunun, yani bulunduğu orta kuşakta gerçekleşen bir olay. Burada hemen ben bir parantez açmak istiyorum. Türkiye'de bir de şöyle aynı anda 4 mevsim tabiri de geçer. Bu arkadaşlar özel konumun bir sonucudur. Yani şu anda bugün işte uçağa binip örneğin Erzurum Palandöken'e geçen bir insan kayak yapabilir. Çetin kış şartlarını yaşayabilir veya aynı anda işte Bodrum'a giden bir kişi denize girebilir, işte yaz mevsimini yaşayabilir. Bu yer şekillerinin işte çeşitliliğiyle ilgili, efendim karasallık, denizellik şartlarıyla ilgili, yükseltiyle ilgili, yani Türkiye'nin özel konumunun bir sonucu. Şimdi Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasının sonuçlarından kuzeye doğru gidildikçe, hani ekvatordan uzaklaşıldıkça güneş ışınlarının yere düşme açısı kuzeye doğru daralıyor, sıcaklık azalıyor arkadaşlar. Cisimlerin gölge boyu uzuyor kuzeye doğru gidildikçe ülkemizde deniz suyu tuzluluk oranı azalıyor. İşte Akdeniz kıyıları daha tuzlu. Çünkü daha sıcak. İşte Akdeniz'deki tarım ürünleri daha erken olgunlaşıyor. Hatta bir yılda birden fazla ürün alınır biliyorsunuz. Bu işte ülkemizin güneyinin ekvatora daha yakın olması, güneş ışınlarını daha dik açıyla alması, yani Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasıyla ilgili. Yani Türkiye'nin matematik konumunun sonucu. Örneğin Türkiye'deki dağların yıl boyunca güneye bakan yamaçları sıcaktır. Buna biz bakı etkisi diyoruz. Hani ev alırken, işte ev kiralarken özellikle güney cephe ev olsun denir. Güney cephe evler tercih edilir. Daha pahalıdır. İşte bu da yine Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasının sonucu. Eğer Türkiye güney yarımkürede olsaydı bu özelliklerin tam tersi yaşanırdı. Yani dağların kuzey yamaçları daha sıcak olurdu. Eğer Türkiye güney yarımkürede olsaydı kuzey kıyılarının, örneğin Karadeniz'in tuzluluk oranı daha fazla olurdu. Çünkü bu kez ekvator bizim üzerimizden, yani ülkemizin kuzeyinden geçecekti. Veya arkadaşlar Türkiye'de işte kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürüyor. Güneyden esen rüzgarlar ise sıcaklığı yükseltiyor. Burada bir şifreleme metodumuz var. Kayıp sakal diyoruz. Karayel, yıldız, poyraz kuzeyden esen rüzgarlar sırasıyla, güneyden esenler ise Samyeli, kıble ve lodos. Evet, Samyeli, kıble ve lodos sıcaklığı artırıyor. Çünkü ekvatordan estiği için, güneyden geldiği için. Karayel, yıldız, poyraz ise sıcaklığı düşürüyor. Ve eğer Türkiye güney yarımkürede olsaydı bunların tam tersi yaşanacaktı. Arkadaşlar Türkiye'nin doğusu batısı arasında yerel saat farkının 76 dakika olması, Türkiye'nin yine ikinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer alıyor olması Yine Türkiye'nin matematik konumunun sonuçları. Şimdi göreceli konum derken, yani özel konum arkadaşlar, bir yerin, bir ülkenin dünya üzerinde işte önemli yollara, kıtalara, denizlere, boğazlara ve kanallara göre, yer şekillerine göre, yeraltı ve yerüstü zenginliklerine göre belirlenen konumu. Göreceli konum iklim özellikleri, bitki örtüsü, tarım ürünleri, ekonomik faaliyetler, ulaşım, nüfus ve yerleşme özellikleri üzerinde, jeopolitik ve jeostratejik özellikler üzerinde etkilidir. Türkiye'nin özel konumuna gelince malumunuz olduğu üzere Türkiye, Asya, Afrika ve Avrupa kıtalarının birbirlerine en yakın olduğu yerde bulunuyor. Arkadaşlar petrol ve doğalgaz gibi enerji kaynaklarının hani rezerv miktarının fazla olduğu Orta Doğu ülkelerine Türkiye sınır komşusu. İşte bu ülkelerde üretilen petrolün, doğalgazın işte Avrupalı ülkelere ulaştırılmasında Türkiye bir enerji koridoru görevi görüyor adeta. Karadeniz'in çıkış noktalarıdır. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı gibi önemli ulaşım yollarına sahiptir Türkiye. Üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımadadır. Aynı zamanda transit ticaret yollarına da sahip ve Türkiye genç oluşumlu bir ülke. Deprem riski fazla, sıcak su kaynakları yaygın, yükselti ortalaması fazla, yer şekilleri çeşitlilik gösteriyor. Batıdan doğuya doğru gidildikçe Türkiye'de yükselti artıyor. Bu yüzden batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklık düşer. Örneğin tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzar veya karın yerde kalma süresi uzar. Doğuya doğru gidildikçe nüfus yoğunluğu azalır. Bütün bunlar Türkiye'nin özel konumudur. Yer şekilleriyle, yükseltiyle ilgili. Arkadaşlar aynı anda sınırlar içerisinde Türkiye'de farklı mevsim, yani farklı iklim özellikleri birlikte etkili. Bu durum Türkiye'nin bitki örtüsü çeşitliliğinin ya da tarım ürünlerinde çeşitliliğinin fazla olmasına, farklı turizm etkinliklerinin yapılabilmesine neden olmuştur. Bunlar da yine Türkiye'nin özel konumunun sonuçlarıdır.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.